Binance'de vadeli işlem ticareti yapmayı duymuş olabilirsiniz. Ancak nasıl başlayacağınızı bilmiyorsunuzdur. Bugün şanslı gününüz çünkü bu videoda Binance'de vadeli işlem ticaretine nasıl başlayabileceğinizi ve hesaplayıcıyı nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Ancak önemli bilgileri kaçırmamak için dikkatle dinleyin ve sonuna kadar izleyin. Ayrıca beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın çünkü bu gibi daha fazla videomuz yolda. Binance'de vadeli işlem ticaretine nasıl başlayacağımıza geçmeden önce, vadeli işlem ticaretinin ne olduğunu anlayalım. Yani, vadeli işlem ticareti, bir varlığın gelecekteki fiyatı üzerinde spekülasyon yapmanın bir yoludur. Vadeli işlem ticareti yaptığınızda, belirli bir gelecekteki tarihte belirli bir fiyattan bir varlık alıp satmak için bir sözleşme yaparsınız. Bu, işlemin fiyatının ve tarihinin önceden belirlenmiş olduğu ve varlığın fiyatı sözleşmenin sona erme zamanına kadar yükselirse kar elde edeceğiniz anlamına gelir. Öte yandan, varlığın fiyatı düşerse para kaybedersiniz. Ancak, varlığın fiyatı düşerse, tüccar kısa bir pozisyon almayı seçebilir ve bu durumda kar elde eder. Tüccarın elde ettiği kar miktarı, sözleşme sona erdiğinde hesaplanacaktır. Vadeli işlem ticareti büyük bir avantaj sağlar çünkü bir varlığın fiyatını tahmin edebilir ve buna göre pozisyon açabilirsiniz. Fiyat yükselirse kar edebilirsiniz. Bu, özellikle kripto para birimleri gibi çok değişken piyasalarda faydalıdır. Ancak, bir de ters tarafı var. Vadeli işlemler, marj adı verilen bir şey kullanır. Bu da başlangıç sermayenizden çok daha fazla para kazanabileceğiniz anlamına gelir. Ancak, işler planlandığı gibi gitmezse çok fazla para da kaybedebilirsiniz. Bu nedenle, vadeli işlem ticareti yapmadan önce piyasayı gerçekten anlamak önemlidir. Şimdi vadeli işlem ticaretinin temellerini ele aldığımıza göre, Binance'de vadeli işlemleri nasıl ticaret yapacağımıza daha derinlemesine bakalım. Binance'de vadeli işlemler satın almak için birkaç adımı izlemeniz gerekir. İlk olarak, Binance'de bir hesap oluşturun. Hesap oluşturmayı bilmiyorsanız, önceki videolarımızdan bazılarını incelenmelisiniz. Videonun açıklamasında bulunan yüzde yirmi ücret indirimi bağlantısı üzerinden erişerek doğrudan Binance'ye kayıt olabileceğinizi bilmenizi isterim. Bu, para tasarrufu sağlamak ve ticaret potansiyelinizi artırmak için harika bir fırsat çünkü benim referans kodumu T yedi J dokuz M B beş J kullanarak borsada yaptığınız her işlemde işlem ücretlerinizde yüzde yirmi indirim alacaksınız. Hesabınızı oluşturduktan sonra giriş yapın ve sayfanın üst kısmındaki türevlere tıklayın. Ardından, Binance Vadeli İşlemler Genel Bakış'a tıklayın. Binance Vadeli İşlemlere yeniyseniz, bir hesap açmanız gerekecek. Ardından, istediğiniz vadeli işlem sözleşmesi türünü seçin. İki seçeneğiniz var: Stablecoin ile ödenen nokta S nokta D nokta S nokta M sözleşmeleri veya kripto para birimi ile ödenen C O I N sözleşmeleri. Bundan sonra, hesabınıza fon ekleyin. Bunu yapmak için, ticaret ekranının sağ alt köşesindeki varlıklar penceresine gidin. Ardından kripto al, dönüştür veya transfer et seçeneklerini seçin.
Binance'de zaten fonlarınız varsa, bunları vadeli işlemler cüzdanınıza taşıyabilirsiniz. Değilse, başka bir hesaptan kripto para veya banka transferi ya da kredi slash banka kartı ile itibari para yatırabilirsiniz. Ayrıca Apple Pay gibi bir ödeme uygulamasıyla kripto para satın almayı da tercih edebilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra, bir sonraki adım marjin bakiyenizi ayarlamaktır. Marjin oranı istediğiniz yüzdeye ulaşana kadar teminat veya marjin olarak varlık katkısında bulunun. Ardından, kaldıraç miktarınızı seçin. Binance bir x ile yüz yirmi beş x arasında seçenekler sunar. Unutmayın, yüksek kaldıraçla kripto vadeli işlem ticareti yapmak çok risklidir. Ardından, bir emir türü seçin. Piyasa, limit veya stop emirlerinden birini seçebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra, işlem ücretlerinizi kontrol etmek için Binance vadeli işlemler hesaplayıcısını kullanın. Birazdan hesaplayıcıyı nasıl kullanacağınızı anlatacağız. Son olarak, sözleşmedeki dayanak varlığının fiyatının artacağını düşünüyorsanız al slash uzun ve düşeceğini düşünüyorsanız sat slash kısa seçeneklerini seçerek işleminizi yapın. İşte bu kadar. Şimdi, Binance vadeli işlemler hesaplayıcısını nasıl kullanacağımıza geçelim. Binance Vadeli İşlemler Hesaplayıcısı, Binance Vadeli İşlemler platformundaki traderler için potansiyel kar ve zararların hesaplanmasına ve ticaret risklerinin yönetilmesine yardımcı olan değerli bir araçtır. Bunu kullanmak için Binance hesabınıza giriş yapın, vadeli işlemler sekmesine gidin ve ekranın sağ alt köşesindeki hesaplayıcı düğmesine tıklayın. Ardından, mevcut kripto para birimleri ve fiyat para birimlerinden istediğiniz işlem çiftini seçin. Ardından giriş fiyatı, kaldıraç, pozisyon büyüklüğü ve stop loss fiyatı gibi işlem detaylarınızı girin. Hesaplayıcı, potansiyel kar veya zararınızı ve işlem marjin gereksinimlerinizi otomatik olarak hesaplayacak ve görüntüleyecektir. Sonuçlardan memnun değilseniz, giriş fiyatı, kaldıraç, pozisyon büyüklüğü veya stop loss fiyatını değiştirerek işlem detaylarınızı ayarlayabilirsiniz. Hesaplayıcı, yeni bilgilere göre sonuçları otomatik olarak güncelleyecektir. Sonuçlardan memnun kaldığınızda, Binance Vadeli İşlemler platformunda işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Stop loss emirleri belirleyerek ve doğru kaldıraç kullanarak her zaman riskinizi yönetmeyi unutmayın. İşte bu kadar. Artık Binance vadeli işlem ticareti ve hesaplayıcıyı nasıl kullanacağınızı bilmelisiniz. Bunun gibi daha fazla video için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada, önceki videolarımızı da izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.